Evet, haftanın ilk videosu. Bugün sohbet edeceğiz Yiğit'le. Yani öyle planladık. Ben sadece bir cümle söyleyeyim.
Buyursunlar.
Bu Akit, yeni Akit değil mi onun ismi?
Hı hı.
<laughs> Yani eskisiyle yenisi arasında ne fark var onu merak ediyorum. Eski Akit veya Akit desen ne olur yani, ne değişir?
Öyle bir yeni Malatyaspor gibi yapmışlar.
Hani yeni Türkiye'ye yeni Akit yapmışlar belki.
Hı.
Yani yeni Türkiye'de ne değişiyorsa yani. Ne değiştiyse veya yani. Bu da yeni Akit diyorsun yani.
Hı.
Evet, yeni Türkiye'nin yeni Akit'inde şey yazmışlar Mahir Polat için. İlacını bilerek almıyor demişler ya. Hakikaten ya bu kadar kötü olun, yani bu kadar kötü düşünülmez veya bu kadar kötü kalpli, kötü ruhlu. Yani ne yazılabilir mesela böyle bir durumda Mahir Polat için diyorsunuz. Biliyorsunuz Mahir Polat belediyenin İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı. Çok değerli birisi kendi alanında. Hakikaten değerli, çok değerli birisi. Ve kalp ritmi, kalp sorunları yaşıyor. Tansiyon çok yüksek çıkıyor filan. Onun için işte hastaneye nakledilmesi gibi bir durum söz konusu. Fakat bir türlü bu olmuyor. Hastaneye nakledilmiş, sonradan geri gönderilmiş. Bugün okuduğumuza göre Holter cihazı takmışlar. Değil mi? Doğru söyledim.
Hı hı.
O da işte böyle bir seyyar cihaz. Yani onunla ölçüyorsunuz kalbin ritmini falan. O anlamda kullanılabilecek bir cihaz. Yeni Akit'te şey demiş. Yani bu manşeti bulan adama ödül vermek lazım. Net olarak yani. En kötü ne yazabiliriz yani bu durum için diye bir yarışma açsan, yarışmaya şeytan girse şeytan aklına bu gelmez yani. Yani dünyadaki kötü kalpli insanları toplasan deseniz ki şurada kötü bir şey, bir manşet atın yani. Ne atılabilir deseniz mesela şunu atsa şeytan da olsa orada şeytan şey der ya bunu yapmayın der ya.
Anladım.
Yani bu benim aklıma, bu bile benim aklıma gelmedi der. Evet, tekrar söylüyorum. Demiş ki Yeni Akit ilacını bilerek almıyor. Yani ilacını bilerek almıyor. Böylece hastanede işte kriz geçiriyor ve ülkede nifak mı sokuyor ülkede, ne deniyor onun devamında? İnsanların arasında nifak sokuyor, bölüyor insanları filan. Mahir Polatçılar, Mahir Polat'ın karşısındakiler. Yani korkunç bir durum ya. Ve yani ben dün akşam ilk defa şunu fark ettim. Normalde böyle zamanlarda hep konuşmak lazım diyordum ben. Daha çok konuşmak lazım. Ama artık hakikaten kelimelerin yetmediği şeylere geldik. Yani bu cümleyi nasıl yorumlayabiliriz? Yani bunun doğru olmadığını umut ediyorum. Yani bunu ben sosyal medyada okudum. Yani Mahir Polat bu durumdayken Yeni Akit'in bilerek almıyor ilacını cümlesini söylemediğini tahmin ediyorum yani. Bu kadar olmaz çünkü yani. Bu kadar kötü olunmaz, bu kadar kötü düşünülmez. Veya bunu niye yapıyor yani? Ha, niye yapıyor dersek çok sebep sayabiliriz, o başka. Doğru.
Biraz parasal sebepler, duygusal sebepler.
Sen parasal olabilir veya öyle denmiştir.
<laughs>
Yani böyle bir manşet at demiştir birisi falan. Evet, ben bununla girdim. Seni Yiğit'ciğim, top sende.
Tabii efendim. Yani aslında zaten Mahir Polat'la başlamak istiyordum ben de ki zaten siz çok güzel anlattınız. Sadece şu tutuklanma sürecinden ziyade şu an orada kalma sürecini biraz yorumlamanızı isterim. Yani gerçekten çok büyük infial oldu. Zaten İmamoğlu başlı başına bir ayrı bir dava ama Mahir Polat'ın da burada hala kalması ve sağlık sorunlarının olduğu devam etmesine rağmen, bu kadar da infial yaratmasına rağmen hala içeride tutması biraz size bırakayım.
İddianame de yok değil mi ortada?
Size bırakayım. Hayır, daha iddianame hazırlanmadı diye biliyorum.
Peki tutuksuz niye yargılanmıyor Mahir Polat?
Veya ev hapsi, yani o da hadi ona bile şu an razı arkadaşlar aslında. Yani herkes diyor ki ev hapsi olsun bari.
O da olmuyor değil mi?
O da yok. Öyle bir şey de yok.
Hani hukukçu değiliz, bunu tabii ki bilmiyoruz ama bunun mantıklı veya adil olmadığını da herkes aşağı yukarı hemfikir.
Evet, bu arada çok uçuk bir şey sorunu var. Yani çok aşırı bir şey sorunu var. Hipertansiyon sorunu var. Tansiyonu çok çıkıyor. Kalp ritminde şey var. Gidip gelmeler var. Öyle diyelim yani. Ve bu riski nasıl alıyorlar ya? Ben onu merak ediyorum. Allah korusun başına bir şey gelse ne olacak?
Yani ya bunu düşünmüyorlar, onu düşünmek bile istemiyorum.
Ya da düşünüyorlar. Evet, evet. Korkunç yani. Dediğim gibi işte bazen insan yani bazı hani arkadaşlarımızı hep eleştiriyoruz biraz benim yaş grubunu yani herkes işte bir yere yerleşmiş Ege, Antalya, Alanya, Kaş, Maş, Çanakkale neyse bizim grup böyle yani. Ve orada hakikaten çoğu ilgisiz yani şeylerle hiç şeye girmiyor yani. Hiçbir topa girmiyorlar. Çoğu haber bile okumuyorlar filan. İşte hep benim söylediğim bir şey var. Senede 3-4 milli bayram var yani. Gündüzleri bayrakta çıkıyorlar. İşte bir marş söylüyorlar. Akşam da elde bardak bir restoranda geri bir marş söylüyorlar filan. Sonra bütün sene yatıyorlar. Böyle bir grup var. Belki doğrusunu onlar yapıyor yani. Çünkü ben yani şu olaya bazen konuşmanın çok gereksiz olduğunu anlıyorum veya biz bu kadar şeyi biz bunu bilmiyoruz yani ya öğrenmemişiz yani bu kadar kötü düşünmeyi yani veya bu kadar kötü olabilmeyi falan hakikaten bilmiyoruz. En masum kelimelerle anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Psikolog gibi anlattım.
Peki biraz sizin sinirinizi bozacak bir soru soracağım aslında. Biraz ne olur beni yanlış anlamayın. Şimdi ha tamam.
Yok yok, bugün zaten sohbet edeceğiz ya.
Siz dediniz ya işte bazı arkadaşlarımız var artık onlar çok umursamıyor. İşte 29 Ekim'den sonra biralarını rakılarını içip devam ediyorlar. Biz bir tek takıyoruz gibi bir şey söylediniz. Veya bundan işte Yeni Akit niye böyle bir manşet attı acaba gibi.
Ya inanılacak gibi değil ya.
Yani şimdi Yeni Akit kısmını şöyle anlayabiliyoruz. Daha çok hani orada dediğim gibi şu an <laughs> işaret yapıyorum da görmüyor tabii izleyiciler. Parasal mevzu olabilir.
Evet.
Size de şöyle yorumlar geldiğini gördüm ben YouTube'da veya Twitter'da. Seni kim fonluyor? Bilgin Gökberk çık anlat. Siz fonlanıyor musunuz Bilgin Bey?
Ya fonlanıyor derken ben sana söyleyeyim, ben 2000, madem net sordun net cevap vereyim. 2016 yani Cumhuriyet'e geçerken Hürriyet'ten bana çok sevdiğim bir genel yayın yönetmeni, ismini vermeyeceğim artık, şey olarak vermeyeceğim yani hani o konuya onu sokmayalım. Bana dedi ki ben Hürriyet'te de bir dönem orada beraber çalışmıştık ama Ertuğrul Özkök değil, Ahmet Hakan'la zaten çalışmadım yani öyle biri değil. Sedat Ergin de değil diyeyim hani. Dördüncü akıllarına getirsinler. Şey dedi bana, yani ben olsam senin yerinde param var mı, birikmiş param var mı dedi bana. Ben de yok dedim yani biriktirmek imkanı yoktu çünkü. Son <laughs> 10 senede para biriktirmek. O zaman dedi yoksa yani şöyle eğer birikmiş param varsa para kazanmak için yazı yazma dedi bana. Yani öyle bir medya seç kendine dedi. Ama yani para kazanmak için yazarsan çok para kazanırsın dedi. Çünkü ben senin kadar az kelimede çok şey anlatan birisini hiç görmedim medyada dedi yani. Yani iki satır yazıyorsun toplam 4 kelime. 2 kelime üstte, 3 kelime aşağıda, 5 kelime. O 5 kelimede mesela Reyhanlı'dan şeye geçiyorsun dedi. Reyhanlı katliamı vardı ya işte.
Aha.
Mesela Reyhanlı yazıyorsun dedi, iki kelimede bir Reyhanlı cümlesi yazıyorsun. Eyvah diyorum dedi, altta acaba ne yazacak? Altta mesela bir anda şeye geçiyorsun dedi işte. Ne bileyim futboldaki 2 puana veya UEFA'nın verdiği bir maç cezayı falan. Yani bu iki cümle arasında uçurum iki konu arasında dedi. Uçurumun bir tarafında bu var, bir tarafında bu var. İkisini bir anda iki cümlede birleştiriyorsun. Bence dedi para kazanmak için yazı yazma.
İşte senin kadar az kelimeyle çok şey anlatan insan ben bizim medyada görmedim dedi. Kazanmamak için yazı yaz dedi yani. Tabii şunu demek istiyor. Yani, git doğru dürüst medyada yaz. Yani para kazanacak medya var zaten. Ülkenin %90'ı hazır bekliyor. Gel yaz ama şunları yazma diyorlar o zaman. Öyle teklif ediyorlar. Yani bu yazdıklarını yazmazsan bize gel. Neyse ben de sonuçta Cumhuriyet'le anlaştım işte o dönem yani. Onlar istiyorlardı çok gelmemi. Finali bizde yap falan diyorlardı. Cumhuriyet'le anlaştım. Can Dündar dönemiydi o dönem. Vallahi şöyle söyleyeyim. Cumhuriyet'i seviyorum. Hem onun bende emeği var hem benim onlarda yani estağfurullah. Ben Cumhuriyet'in yanında kimim yani o anlamda demedim ama oraya bir 10 sene emek verdim. Cumhuriyet'e hiç para almadım ya öyle söyleyeyim. Yani ondan sonra süreç Cumhuriyet Gazetesi'nde yazdım zaten bir tek. Ve hiç para almadım. Diyeceksin ki para vardı mı almadım? Para yok zaten Cumhuriyet'te. Yani hani para alanlar da para almıyor sayılırdı yani. Çünkü şeyler çok düşüktü maaşlar.
Tamam.
Cumhuriyet'in şartlarından.
Ha.
Onu demek istiyorum. Belki ben zengin gözüküyorum. Hani burada Fatih Altaylı bana şey demişti ilk geldiğinde sizlere tanıtırken. Roma'da da Bilgin'i pardösüyle görmüştüm dedi. Bir bol pardösü vardı üstünde. Bir tane eski bir Range Rover vardı dedi altında. İşte 83 modelde oradaki. Bir kasaptan almıştık. 4000 dolar mı ne? Para yok zannetmiştim dedi. İlk burada bir konuşma yapmıştı. Sonra ertesi gün baktım para varmış Bilgin dedi. Motora biniyor, başka bir şey, başka bir arabayla geldi filan. Şimdi buraya geldi dedi işte. Yıllar sonra burada karşılaştık Fatih'le. Yine bir pardösü var dedi uzun üstünde. Ve dedi ne kullanıyorsun araba? Dedim 95 bir Range Rover var dedim işte. Ben de kapıda duruyordu onu gösterdim. <laughs> Bak yine Range Rover dedi. İşte o 83'tü galiba oradaki. Bu 95. Peki para var mı dedi yani. Ya dedim ki onu da sen tahmin et. Akıllı adamsın dedim. Yani hani bu şartlarda bende para olur mu Türkiye'de bu medyada yani. Yani hiç para almadım Cumhuriyet'te öyle söyleyeyim.
Ama Cumhuriyet'teki maaş. Ben fon soruyorum şimdi. O başka bir şey.
Şimdi bak onu söyleyeyim önce.
Tamam.
O yazdığım bütün yazılar, ha para almadım derken isteseydim alırdım belki. O konu değil. Can Dündar benden pek hoşlanmazdı açıkçası. Öyle söyleyeyim yani. Beni de alma sebebi ekibi beni istemişti. Yani ben Can Dündar'ın kararı olduğunu düşünmüyorum beni almasının. Zaten bütün ekibi para aldı, bir tek ben para almadım yani. O zaman da hani <laughs> bence hoşlanmıyordu yani. Fakat orada okunma oranları çok yüksek başlayınca benim, oldukça yüksek başladı. O da çok şaşırmıştı hatta. Yani sonuçta şimdi Can Dündar'a da fatura kesmeyelim. Sonuçta o günden gelen bir süreç var. Hiç para almadım yani ama bunu şey olarak söylemiyorum. Ben yine yazmaya başlayabilirim Cumhuriyet'te. Problem yok. Yine de para almayabilirim. Çünkü Cumhuriyet'in verecek parası yok yani. Yani öyle bir imkanı yok. Para alanlar da zaten yani anladın demek istediğim şey. Herkes çok büyük fedakarlıklarla iş yapıyor. Çalışanlar oradaki mutfak kısmı şeyin yani mutfak derken yazı işleri falan o tarafı söylüyorum. Oranın gazete içinde olanlar.
Hı hı.
O yüzden konu o değil ama hiç para almadım yani. Türkçesi bu. Geçen gün birisi hatta şey yazmıştı. Ya kardeş bir yazıdan iki para kazanılmaz dedi yani. Hem yazarken para kazandın hem şimdi kitap yaptın bunları yine kazanıyorsun. <laughs> Dedim ki yani şekil olarak haklısın. Bir yazıdan iki para kazanılmaz doğru söylüyorsun ama yazarken para kazanmadığım için bu yazıları dedim. Şimdi ilk defa kitap satılırsa para kazanacağım. Yani o tarafını bilmediğin için adam da çok şaşırdı zaten. Allah Allah filan dedi. O günden beri elime benim medyada bu kadar iş yaptım. Bir tek Sözcü'yle bir 6 haftalık falan bir program yapmıştık. 6 hafta sonra benim yani isteyerek ayrıldığım Onu da bir gün anlatırım. O dönem çok cüzi bir şey aldı. Çok cüzi yani. Onu da burada söylemek istemiyorum. Hani fiyatımız belli olmasın. O daha ayıp olur yani. Başka hiç para kazanmadım medyadan yani. 2015'ten beri. Hadi diyeceksin ki nasıl yaşıyorsun? Abi satıyorsun bir şey, yaşıyorsun yani. Ama artık satacak bir şey de kalmadı yani sonuçta. <laughs> Yani o bakımdan beni fonluyor derken beni rahmetli ablalarım fonlardı. Hani tırnak içinde. Üç ablamla çok özel bir daha bağımız var onlarla bizim. Birisi daha önce rahmetli oldu. Biri çok yeni oldu. Üçüncüsü de şu anda işte bir, yani onun da daha şey istiyoruz yani. Hani ne kadar yaşarsa o kadar mutlu olacağımız bir durumda.
Anladım.
Onun da zaten şu anda fonlama durumu yok yani ablamın.
O zaman şu an herhangi bir fonlayanınız yok sizin.
Yani şöyle, ben madem söyledin hani bu böyle bir hafif duygusal bir programa doğru gidiyor. Ben Hürriyet'ten ayrılırken en son vefat eden ablama gittim, avukat olana. Akıllı insandır çünkü çok. Abla iki şık var dedim. Ne dedi? Hürriyet'ten de ayrıldık, kovulduk. Şimdi dedim ya İtalya'ya turizm yapacağım tekrar. Çünkü orada para kazanırım gitsem. Yani oradaki, yani Roma'daki 70 turizmci arası ismim vardır yani. Ama Roma'da çok turizmci vardır. Binlerce yani. 70 ilk 50'ye girerim yani. Dedi ki onu geç dedi bana. Bu yaştan sonra orada gidip bu iş yapılmaz dedi. Başka ne imkanım var dedi. Ya dedim Cumhuriyet'te yazacağım. Evet. Ya da para kazanmak için bir gazetede yazacağım işte dedim böyle böyle. O ikinciyi de geç dedi. Para kazanmak için yazacağın gazetede tip yazma dedi yani bu saatten sonra. Biz Cumhuriyet okuruz, Cumhuriyet severiz yani ailece. Cumhuriyet'te yazman da hoşumuza gitti. Sen orada yazmaya devam et dedi bana. Akıl veren ablan da bana böyle verdi yani.
Hmm.
Ha çok zor durumda kalırsın ileride. Hepimizin evinde sana bir oda vardır dedi bana. Tamam mı yani? Gelip burada kalırsın. Biz ne yersek yersin. Ama çok güzel konuştu yani böyle tam. Ne yersek onu yersin. Burada bir yatak vardır kalırsın. Burası senin evin. Onun için git Cumhuriyet'te başla demişti bana. Hatırlıyorum yani. Allah rahmet eylesin. Sonuçta biri fonlasa anlarım yani. Hesaba para gelir abi yani. Yani fon nasıl oluyor ki bu parayı nasıl veriyorlar? Çuvalda verecek halleri gibi bir yere para yatırırlar yani.
Yani illaki bir izi çıkardı da hani en azından
Yani bir ara soruyorlardı Fethullah mı fonluyor, işte şey mi fonluyor diye. Terörist örgüt mü hani biz işi filan diyorlar ya.
hmm.
Valla onlardan gelse anlarım zaten. Başka da giren çıkan para yok yani şey hesaba. İşte restoran açtık zaten.
O zaman
Biz de çorba kaynasın diye bir dükkan açtık zaten işte.
doğru, evet. Oradan bir akış olmuştur da o da zaten kapattı yani.
Yani akış olmuş derken tabii o akış derken işte bu pandemisi, sonra kentsel dönüşümde 0 lira alıp dükkandan çıkmamız, başka bir yere taşımamız.
E tabii.
Alaçatı'da yani tam oturdu.
Maliyetler falan.
Yani abi şöyle Alaçatı'da dükkanı oturttuk, baktık Alaçatı bir enteresan. Dedim burada Kadıköy'e döneyim ben. Sonra orada bir pandemiye yakalandık. Oradan sonra oturttuk. Kentsel dönüşüm 0 lira aldık. 0 kendi mahallemizde. Sonra başka bir yer. Sonra ekonomik kriz. Yani ben hiç ama bunları şunun için söylüyorum. Hiç şikayetçi değilim. Ben hayatımda bu tip şeylerle iyi vakit geçirmem yani. Hani kafaya takarak. Bu yolu ben seçtim zaten. İsteseydim kendi seçimim bu ve çok da memnunum.
Aynen öyle.
Benim bir şikayetim yok yani. Ama bu fonlayan çok öyle duyuyorum ben de okuyanları. Yani kim cebine para koyuyor falan. Cebime kimse para koyamaz zaten de yani bugüne kadar da 2015 sonundan itibaren medyadan 6 hafta söz, işte 8 hafta ve o sözcü zamanı hariç hiç para kazanmadım yani demek.
Şimdi aslında bugün biraz sohbet edeceğiz diye çok fazla gündeme girmek istemiyorum. Bunları da yarına not olarak şöyle söyleyelim.
Gir abi gir.
Hani yarın bence Trump'ı da konuşalım Bilgin Bey. Sonrasında Trump'ı da konuşalım.
Neyi konuşalım?
Trump da bir şeyler demiş ya.
Olur.
Ümit Özdağ'ı da konuşalım. Çünkü onun da iddianamesi düzenlendi. Artık sonunda. Ama ben size bugün şunu soracağım. Daha sıcak bir gündem, daha yakınlarda olan bir gündem. Mahmut Tanal.
Evet.
Adalet Bakanlığı önünde çadır kurdu.
Evet, evet.
Nöbet tutacaktı. Müsaade etmediler.
Ya korkunç yani ya. Yani şu anda ülkede belki bunu şey de beklemiyordu. Özgür Özel de beklemiyordu. CHP'liler de beklemiyordu yani. O Saraçhane'yle beraber duygusal bir birliktelik başladı. Yani ilk defa bütün muhaliflerin bir tek ses gibi olmaya başladılar. Yani yan yana gelmeyecek olan muhalif partiler yan yana geliyorlar. Bu tabii rahatsız ediyor iktidarı çok. İşte iktidarın bunu çözme hamleleri var yani. Mesela gündem çok acayip değişiyor Türkiye'de. Yani şimdi mesela içeride olanları saysak bunların hepsi gündem değişsin de yapıldı. Biliyorsun yani söylemeye gerek yok. Yani bir liste var bende. Bak abi, teğmenler, görevden alınan belediye başkanları, kayyumlar. Mesela ilk belediye başkanı alındığında bir tepki oluştu değil mi? İlk olduğunda yani.
Hı hı.
Galiba şey alınmıştı.
Esenyurt galiba.
Evet. Sonra o hepsi gelmeye başladı teker teker. Derken kayyumlar işte çıktı ortaya. Narin vardı işte ufak bir köyde yani. Neredeyse hani yanlış anlaşılmasın. Allah'ın unuttuğu bir köyde yani. Ufacık bir köyde Narin cinayeti bulunmadı filan. Sonra işte o para için öldürülen bebekler, yangın 78 kişi. Ümit Özdağ, İmamoğlu'nun yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı abi 2-3 defa seçim kazanmış belediye başkanı. Halkın sandıktan çıkan iradeye uymanız lazım diyen bir iktidarın döneminde. Habire onu söylüyorlar ne olsa. Diyorlar ki yani bu iktidara biz sandıktan geldik, milletin iradesine saygılıyız değil mi? Diyen bir iktidarın döneminde 3 defa sandıktan çıkan İmamoğlu tutuklandı. Böyle liste vardı altta, okumayayım. Hep bunlar gündem değiştirmek için. Zaten sağ olsun hani futbol belli tek başına yetiyor yani Türkiye'de gündemin değişmesine. Futbolla bu şeyi unutturuyorlar gündemi. 7-8 hafta daha var bu ligin bitimine. O zamana kadar hakikaten unuttururlar. Çünkü ben hayatımda bu kadar bu olayın tırmandığını ve hem sosyal medya hem medyada sürekli bu takım yani nefret dili, rakip camialara konuşma filan artık bu şey tavan yaptı. Ve mesela öyle bir grup ki maç yokken şey olduğu zaman susuyorlar. Türkiye'de herhangi bir olay olduğu zaman hiç sesleri çıkmıyor. Maç başladığı anda, lig hafta sonu geldiği anda bir anda yazmaya ve konuşmaya başlıyorlar. Onunla unutturmaya çalışıyorlar şeyi. Mahmut Tanal'a bağlarsak işi.
Hı hı.
Ya Mahmut Tanal çadır koyuyor işte, sembolik protesto edecek. Orada açlık ve uyumayacak ve aç kalacak gece boyunca ve Adalet Bakanı'nda nöbet tutuyor. Milletvekili ve en doğal hakkı. Çadırı söküyorlar ya gelip. Ben geçen program anlatmıştım. Berlusconi başbakanken nasıl protesto edildiğini, hani bir adamın nasıl gelip protesto ettiğini.
Ön tarafta parlamentoya 100 metre mesafede bir çizgi var. Oraya kadar gelebiliyorsun. Bir para atmıştı ön tarafa. Cebindeki son paramı bunu da al demişti Berlusconi'nin saraya doğru, parlamentoya doğru. Bir sürü de şey söylüyordu işte. Polise sormuştuk niye bir şey demiyorsun diye. Bizim adımıza konuşuyor dedi o vatandaş dedi yani. Ben de dedi o taraftarım. Ben dedi saray tarafından dedim ki dedi polis yani. Benim adımı da protesto ediyor. Eğer yöntemi bozmazsa yani şeyi bozmazsa şeyini, tarzını bir sorun yok bizim için dedi yani. Söyledikleri haklı dedi yani filan. Polis dedi bunu. Ama sonradan adam pantolonunu çıkartmıştı. Yine polis bir şey demişti. Ama şortunu çıkartırken polis adamı tutup götürmüşlerdi. Protesto hakkı bu. Bir milletvekilinin bir çadır kurup bir iktidarı protesto etmesi bence şey yani. Çok zarif ve şey bir protesto. Ama polis geliyor diyor ki bu şeyi buradan kaldırın diyor yani. Bilmiyorum bana yani artık söyleyecek bir şey yok işte. Şu korkuyu veriyorlar insanlara. Çok dikkat edin diyorlar. İçeride öğrenciler var. 200 küsur kişi galiba değil mi yani?
299 olması lazım. İki tanesini bıraktılar 301'den.
Evet. O bir tanesi de İmamoğlu'na her şey çok güzel olacak diyen çocuk değil mi mesela?
Hı hı.
Onu galiba parti meclisine alacaklardı.
Aynen.
Şimdi ona siyasi yasak getirmek istiyorlar yani. Yani
Yani ne diyeyim ki yani çocukların da bari yakasını bırakın ya.
hayır, her şey çok güzel olacak diyen çocuk büyümüş tabii artık. Birkaç sene geçmiş.
Tabii 22 yaşında diye biliyorum.
Evet, onu parti meclisine almak istedi CHP.
Berkay var.
Ona da siyasi yasak getirmek istiyor. Korkunç yani. Önceki hiçbir şey yok. Herkese bu korkuyu veriyorlar. Diyorlar ki çünkü her konuşma şeye bağlanabiliyor. Halkı kin ve tahrik etmek, işte kutuplaştırmak, nifak sokmak gibi bir şeye her şeyi sokabiliyorsun yani. Bugün de Mahmut Tanal'ın çadırını şey yapıyorlar. Diyorlar ki şey yapma. Ya geçen hafta yine anlattık. Taksi yani Roma'da eski bir başbakan vardı İtalya'da. Zimmetine para geçirmekti. O ve ekibi devamlı söz yani işte devamlı şey oluyordu. Hep bunların zimmete para geçirmesiyle diyelim veya meşhur bir işte ekip vardı bir dönem. Onun adamın oturduğu eve yani başbakan sonra yani 10 sene sonra falan oturduğu evine oradan geçen vatandaşlar ve para atıyorlardı bahçesine. Cebimizden bütün paraları aldın, şeyleri aldın, kalan paraları bozuk para atıyorlar. Herkes atıyordu ama. Ben de şöyle fark etmiştim. Biz bir taksiye binmiştik. Taksiyle geçerken taksi demişti ki bana şuradan geçsek olur mu?
Yolu değiştireyim, oradan gideyim.
Olur dedim ben. Ne var dedim orada. Şu parayı atacağım dedi. Kim bu dedim. Eski bilmem ne bakan, başbakan dedi. Soydu, soğana çevirdi. Cebimizde kalan bozukları atıyorlardı yani protesto etmek için yani. Yani bunlar bu tip bir demokrasi olması gereken şeyler. Onun için söyleyecek hiçbir şey yok ya.
O zaman isterseniz burada bir virgül koyalım ve yarına dair şöyle bir şey söyleyelim izleyiciler tarafından. Biraz sohbet edeceğiz dedik ama konu biraz siyasete de kaydı, başka şeylere de kaydı.
Tabii kaydı kaydı.
Size dair soruları varsa izleyicilerin aşağı yorum olarak bıraksınlar. Biz de aralarından bakıp size soralım.
Evet ben sadece
Ana olur, eğlenceli, siyasi, sporsal ne isterlerse.
olabilir. Evet evet.
Sizler biraz etkileşim de olsun, onlar da program içine dahil olsun.
Sorsunlar burada cevaplayalım.
Çünkü ben biraz önce yorumlara baktım siz konuşurken. Herkes çok güzel, çok güzel <laughs> demiş ama size bir soru iletmemişler. Hani bu da bir yönlendirici bir şey olsun.
Yo yo çok da iyi olur ya. Ben ayrıca eleştiri şeylerini falan kaldırmıyorum. Ben şeyleri kaldırıyorum bazen. Yani oraya çok Acayip mesajlar geliyor yani. Onunla anlaşmamız mümkün değil.
Yok, görüyorum ben de, evet.
Anladın demek istediğim şeyi.
Evet. Birkaç tane ben de kaldırıyorum arada da çok nadiren kaldırıyorum ben.
Onu kaldırmak durumu. Ha? Kaldırmak durumunda kalıyorum. Yani beni eleştiren insanları falan ben hayatımı kaldırmam yani. Öyle şey yapmam da ama atılan mesajın içinde yani söylemeyeyim bile yani.
Hı hı.
Öyle ki ben diyorum ki bununla anlaşmamız mümkün değil yani.
Yok, anlaşılıyor, evet.
Şöyle bitireyim abi. Şimdi bak bu her iktidar gibi bu iktidar da bir gün gidecek. Hiçbir iktidar ömür boyu kalmıyor bir yerde. Bir seçim olacak. Kaybedecek, gidecek. Veya bu medyaya hakim olan, şu anda bütün Türkiye'yi saran Galatasaray düşmanlığı veya işte kulüpler arasındaki düşmanlık, nefret dili, o yani artık o kullanılan dili programda onu o tip bir şeyle konuşsan yayın kapatırlar yani. Bu yöneticiler, bu başkanlar, bu işte şeyler de gidecek. Bu işi kaşıyanlar, gazeteciler, troller falan onlar da böyle 10 sene sonra falan yok olup gidecekler. Mutlaka devamlı kalmayacaklar yani. Fakat biz bu insanlarla baş başa kalacağız ya. Yani bu sürecin şöyle bir iyi tarafı oldu. Bu yaşadığımız son 5 senenin kimin ne mal olduğu anlaşıldı abi, tamam mı? Kimin kaç paralık adam olduğu anlaşıldı bir. Bir de kimin ne mal olduğu anlaşıldı yani. Evet, bir gün bu siyasetçiler, bu kulüp yöneticileri, kulüp başkanları, bu gazeteciler, bu vekiller filan yani hepsi gidecekler bunların zamanı doğru. Başka bir parti iktidara gelecek, belki başka vekiller gelecek. Fakat bu insan, bu kafa, bu şeyler kalacak yani. Bu düşünce, bu insanlarla beraber yaşamaya devam edeceğiz biz yani. Mesela şu yeni Akit'te acaba mouse mu ilaç almıyor Mahir Polat diyen kafayla beraber yaşayacağız yani. Veya bunun örneğini futboldan verelim. O birbirlerine yani bizim tekrarlayamayacağımız cümlelerle saldıran ve hepsi rakamlara bakıyorsun mesela şeylerde, o yorumcuların kaç para kazandığını yani. Hani mesela bir senede ev alıyorsun yani. Çok rahat bir şekilde yani, kazandığın parayla yani. Mesela normal ülkenin gazetecileri, yani bizim tarz muhalif medyalarda yazan gazeteciler bir sene evin kirasını ödemesi, aldığı parayla evinin kirasını ödeyemeyecek durumdayken, bu bütün gazeteciler için söylüyorum yani. Normal gazeteciler için. Bu adamlar bu küfür, kafir, rakip camiaya hakaret ederek, futbol medyasını kastediyorum veya işte trollerini. Bunlar aldıkları parayla hatta 2 tane daire alıyorlar sene sonunda yani. Neyse, ülke değiştiği zaman ülkenin enerjisi de değişecek. Günün birinde değişecek bunlar yani. Bir ülke böyle yaşamaz. Başka bir belki bir şey yani ülkenin havası değişecek. Hadi şöyle söyledim, her şey güzel olacak. Daha güzel olacak. Ama bu insanlar, bu adamlarla biz yaşamaya devam edeceğiz. Bu sene yani bu zamanlarda bu fikirleri söyleyen, ortalığa bu her türlü kötülüğü saçan, doğru değil mi? Her türlü nefretlerini sokan, insanları birbirine kutuplaştıran, kamplaştıran, bölen bu insanlarla biz yaşamaya devam edeceğiz. Esas vahim olan durum bu. Peki, evet, kusura bakmayın, şeyden çıktık program formatından ama biz zaten sohbet edeceğimizi söylemiştik bugün size. Bir de bugün çok yoğun bir gündü yani hepimiz için, hem benim için, hem bu stüdyo için, hem Yiğit ve Umut için. İnşallah sıkılmadınız. Yarın görüşmek üzere.